Evet, Havana Club kaç paramış? Havana Club da 64.99. 40 10 euro yapıyor. 13-14 euro civarında ya, değil mi? Evet. 15 euro. 15 euro mu yapıyor? 24 10, evet, 15 euro. 15 15 16. Kaptan Morgan yine o fiyatta. Bakın, 66.99 zloty. O da 16'ya tekabül ediyor. Ha, burada bakın ne var? Büyük bir tane Red Label var. 1 litre mi bu? 114.99. Artık ne kadar yaptığını siz hesaplayın. <laughs> Ne yapıyor? 4, 10, 20, 30, 40, değil mi? 10, 20, 30 euro falan yapıyor. 30 euro civarında. Ya 27 euroya tekabül ediyor galiba. Bu rakamları çevirmek çok zor. Ben euroya çeviriyorum da siz artık Türkçe çevirirsiniz.